Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Karr marka çalışma sandalyesini kurumunu yapacağız değil mi Mehmet Ali?
Hı.
Nasıl yapacağız? Önce şuradan açacağız.
Ben de.
Bantları.
Ben yapabilir miyim?
Bantları mı? Elimi kesebilir. Bunun için ben yapayım.
Kesmez. Bu ses daha iyi kesmez.
Tamam. Yaptık. Şimdi ne yapıyoruz?
Şunları tutuyoruz.
Dur.
Dökmüyoruz baba, oyuncak değil bu.
Dökelim, fark etmez. Abo. Kutudan bunlar çıkıyor. Neler çıkmış göster bakalım.
Bir tane sandalyeyi büyütmek istiyorsanız bu. Bu orada el soymak için bir yer.
Allah. Dur bakalım. Şöyle.
Bu sırtınızı soyduğunuz şey.
Önce şunları bir çıkartalım.
Ve bu da tortut.
Arkadaşlar, dostlar, kendini
Bu ne ağır bir şeymiş.
iyi hissedenler. Bu neymiş? Ha, bu bunun içinden çıkıyor. Şu şekilde. Ha. Şimdi kağıt bunda çıkmamış. Yok, çıkmış. Şurada kağıdı var Mert Ali, bak. Bak burada anlatıyor. Bak bakalım. Şu birden itibaren başla bakalım. Ne diyor? Şu bir.
Tam da elimdeki hata yapıyor.
Ne yapmak istediğinizi daha iyi anlamam için lütfen daha fazla bilgi verebilir misiniz?
Önce diyor. Ne diyor? Tekerlekleri tak diyor. Getir.
Şunu say.
Tekerlekleri takacağız.
Buna tekerleği taktım. Taktım. Ben o sırada şunu alta koyayım.
5 tane tekerleği var değil mi? Bir bakalım. Şöyle koyup tak.
Ben de yardım ettim.
Şöyle bastır. Allah. Bastır.
Bak olmuyor.
Ben yapıyorum sana. Sen bana tekerlekleri ver sadece.
Öf, ama ben de yapmak istiyorum.
Allah Allah, niye girmiyor bu? Ver.
İkinci ne diyor? Şunu tak diyor. Amortisörü. Amortisörü şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
Ay ben takayım ya.
Tamam. Koy, al, al koy. Koy. Sonra diyor ki ayak koyma yerini koy diyor. Ayak koyma şu. Hayır o değil.
Ben de
Koy. Dur. Heh. Tamam. Şöyle herhangi bir yerden koyuyoruz. Sonra diyor ki şu mekanizmayı onu şunun arkasına koy diyor. Oraya diyor önce. Bunun arkasına. Gel video çekiyoruz Mert. Evet, gel. Şimdi arkadaşlar zurnanın zırt dediği yer burası aslında. Bakın bu mekanizmayı nasıl koyacağız biliyor musunuz? Gayet çok basit. Burada 4 tane yer var. Bakın. 4 tane yer var. Bu 4 tane yere gelecek şekilde koyacağız. Şurası sırt dayama yeri konulacak. Şuralara kol konulacak. Biz şöyle olacak şekilde bunu koyacağız. Koyalım. İçinde zaten şey var. Bakın. Aleti, kaç tane koymamız gerektiği, hangi pulları koymamız gerektiğini, yedek pullar hepsi var.
bakayım.
Onun için
Bakayım. Hiç mi?
çok stres yapmanıza gerek yok.
Yok ben takayım mı?
Saat olur.
Hangisinden?
Önce pul takıyoruz. Pul. Dur. Pul hangisi? Bir bakayım ben sana.
Orada, şurada, orada.
Yok mu?
Bulamadım.
Tamam. Önce klimayı açalım. Pulu takalım. Gel. Sonra şunu takalım bir dakika. Yanlış söyledik. Gülme be. Şimdi ne yapıyoruz? Gel. Önce pulu takıyoruz.
Ben
Sonra
beraber tornavida gibi döndü döndü.
tornavidadan yardım alıyoruz.
Biraz çeviriyoruz değil mi?
Ben bunu hala yapamadım ya.
Yaparsan onu. Şimdi diğerlerini çevir. Mert Ali Usta yapıyor.
Yok, hayır, tamam.
Lan yardım değil mi? Diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Usta. Şimdi bunu çıkaralım. Bunları koyduk arkadaşlar. Ver bakalım. Biraz daha sıkalım.
Ya bende.
Biraz daha sıkalım. Sağlam olsun diye.
Baba o vidayı, tüm vidayı ben tutayım.
Yapacağız sırayla. Dur bekle.
Şu düğme ne işe yarıyor?
Şimdi birazdan belli olacak. Ne işe yaradı.
He, bunların hepsini yapın da.
Evet. Şimdi bunları yaptık. Şimdi sıra geldi kol dayamaya. Ama önce kol dayama yapalım ya.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bakın. Burası sırt yeri olacağı için buraya sırt koyacağımız için şöyle düşünün. Bu kolları ona göre koymamız gerekiyor. Bu buraya olmaz çünkü arkaya geliyor. Diğer kol olması lazım. Nerede ya yardım et. Bu şekilde olacak.
Ben bir sürü vida falan yaptım, artık yardım edemem.
Zaten şu altlarda da yazıyor. Bakın. L, L yazıyor. Yani bu tarafa koyacağız diyor.
Ateş. Ateş tam ateş.
Gel bakalım. Mert Ali Paşa.
Bunu ben takayım.
Burada altılı vidayı çıkarıyoruz arkadaşlar.
Daha üç yer var.
6 tane var bakın.
3 tane yeri getir.
3 3 takacağız. Bir dakika oğlum, acele etme.
Şu 6 tanesini çıkarıyoruz şuradan.
Kim benimle tuvalet yapmak ister? O size de tuvalet. Baba bak. <laughs>
Aa, çok iyi.
Tuvalet.
Hemen buraya bunları koyuyoruz. Bir problem arkadaşlar.
Benim işim.
Benim gördüğüm eksiklik, bu koyduğumuz yerlere pul olsaydı, şunun içerisinden bunlar içinde pul çıksaydı daha iyi olurdu.
Benim işim mi?
Çünkü bu zamanla yanlardan çıkabilir.
Ya ne oluyor? Üçüncü savaş şeyi mi başladı?
Uçak geçiyor.
Hayır, üçüncü savaş şeyi başladı.
Onun için pul olmadığı için buradan çıkma zamanla yapabilir. Bunları şöyle güzelce sıkıştırıyoruz. Daha sonra diğer kolumuzu, nerede vidalar? Mert Ali, vidalar nereye koyduk ya?
Şuraya ne koymuştu?
Nereye? Ha, burada. Gel. Bunu da buraya koyuyoruz. Görünüyor mu acaba? Şöyle yapalım. Mert Ali, yardım etmeyeceğim mi?
Artık vidayı falan taktım.
Taktın mı? Bitti mi işin yani?
Ne?
İşin bitti mi yani?
Evet.
Arkadaşlar bunları da taktık. Bu şekilde. Şimdi artık yardım etmen lazım. Gel.
Yok.
Gel.
Yok.
Gel.
Yardım ediyorum, yardım ediyorum, bitmiyor.
Yardımsız olmaz. Son kısım. Son kısım gel.
Son kısım gel. Şimdi bunu, hayır oturma, oraya oturulmaz.
Soğutucu oturmak.
Hayır, buraya oturmak için değil. Gel, şöyle tutman lazım, gel. Aynı şekilde burada da pul olsaymış daha iyi olacakmış. Çünkü bunlar zamanla bakın açma. Şunu tutar mısın? Şurada. Otur, yere otur. Bir taraftan tut. Şöyle. Yerden bir saniye. Tamam, çok az bekleteceğim seni. Bir saniye şuradan. Hemen şunu takalım. Sonra şunu takalım. Sonra şunu takalım. Hemen sıkıştırıyoruz ki Mert Ali yorulmasın.
Mert abimizi bekletmeyelim.
<laughs> Mert Ali abi bizi bekletmeyelim. Mert Ali abi bekleme abi. Beklersen iyi olmaz abi. Tamam. Şimdi hepsi bitti. Gel bakalım. Getir bunu. Bunu getir. Ve üzerine şöyle koyuyoruz. İşte bu kadar. Bakın. Otur bakalım.
Bitti mi?
Hayır.
O niye oturuyor?
Dur.
Bir dakika.
Aşağı şey yap. Bir saniye. Kalkma, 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 kalkma.
Arkadaşlar biz tamirciyiz.
Böyle iniyor. Böyle iniyor. Çıkıyor. Tamam. Güle güle kullanın.
Mehmet abi tanıydan var. Mehmet abi utandırmayın.
Evet. Bu şekilde yaptık mı? Çalışma sandalyemizi. Kendinize iyi bakın dostlar.